Nasıl yani?
Abi yan koltuğa geçip tarıyorlar ha. Söyleyeyim.
Ah! Lan!
Söyledim abi.
Tam arkama geç, tam arkama, tam arkama. Tam arkam Memo, Memo tam arkam. Memo tam arkam.
Arabanın gelmesini istiyorum. Garanti.
Oğlum nasıl olabilir lan? Araba tek başına geldi ve arabayı arabaya binince arabaya binildi. Nasıl olabilir lan?
Ödülün çorba parası süslemesi olmasını kadar saçmadır hayat arkadaşlar.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzı.
Tamam, bir tane onu vuruyorum, hayrını gör diyorum ve kendine çok iyi bak.
Bekle.
Yukarı çıkıyorum.
Bir bekle, bir bekle. Yok, bir süre, bir, bir süre bekliyorum. Bir süre bekliyorum. Bir süre bekliyorum.
Var, yukarı Yani aldın ki zaten.
Bir süre bekliyorum.
Çıktı.
Çıksın yukarı çıksın.
Aa, şarjı bitti. Şarjı abi, abi, abi.
Şimdi buradan benim fişeğime gelip fişeğimi çalmak isteyecekler. Ben de onlara ne yapacağım? Şöyle bir hareket yapacağım.
Terbiyesiz adam.
Dostum ben dostum.
Kaldır beni.
<laughs> Ben yemin ederim size, o benim videomda var değil mi o sahne? Ben yemin ederim o sahneyi hatırlamıyorum bile bak. Eğer hatırlıyorsam da Allah benim canımı alsın bak, yemin ederim. <laughs> Ben o ben o yeri ne yaptığımı ne de videomda olduğunu bilmiyorum, hatırlamıyorum bu arada. Kutalp yapmış, izlemiyorum bu ara videoları. <laughs> Çok saçma.
Buradan benim fişeğime gelip fişeğimi almak isteyecekler. Ben de onlara ne yapacağım? Şöyle yapacağım.
Terbiyesiz yapma. Terbiyesiz adam.
Dostum ben dostum.
Kaldır beni.
Vallahi hatırlamıyorum öyle yani.
Acıktım.
O zaman
Bezelye.
Nerede? Ya ben eksi eksi
Arkadaşlar hepinize selamlar kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir.
Ye ye. Oğlum bacıda kaldı.
Bu haritada villa diye bir yer aslında hiç yok. Bak gördükleriniz halüsinasyon.
Vural abi dinleyin lan.
Bir, oy.
Abi dur.
Sıç. Sıç sıç.
Kardeşim sıç anasını satayım gel.
Şemsettin bin arabaya Şemsettin bin arabaya Şemsettin.
Seksiydiler, on kişiydiler, önce sevdiler sonra dövdüler.
Alıyor musun? Giriyoruz.
Bence girmeyin abi ya.
Girilmez abi ya. Ölüm.
Aynen. Ha burada burada burada. Bu nereden çıktı?
O da mı orada?
Bu nereden çıktı?
Bu sahneyi izlemiş.
Sürekli o kıyafet getirelim, bu kıyafeti getirelim. Hayır şu kıyafet daha güzel, şunu getirelim. Hop premium getirelim, hop klasik getirelim, hop çark getirelim, hop board getirelim, hop araba getirelim, hop uçak getirelim.
Sigara değil arkadaşlar.
Yani sürekli bir cebimizden sürekli para, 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 para.
Cebinde para mı var lan köpek? He?
He?
Bak şimdi o kıyafet gelmiyor. Bak o kıyafet şu an gelmediyse ben bir şey bilmiyorum bak. Bak ben bir şey bilmiyorum. O kıyafet şu anda gelmediyse ben bir şey bilmiyorum. Buyur abicim hayırlı olsun. Zamanında dövdüğüm bir genç delikanlı vardı.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün
Kardeşim dokuz yüz C isteyen ver hemen I D'ni ver. I D ver çabuk, I D ver. Çabuk. I D'yi ver bir anda. Ver o I D'yi. Ya bir şey değil mi? Bunlar <laughs> beni değiştirdi ha. Ben böyle bir insan değildim yemin ederim. Yemin ederim şu P U B G Mobile'deki tipler beni bu hale getirdi ya. Bu, bu de... dokuz yüz C isteyen ver hemen I D'ni ver. I D ver çabuk, I D ver. Çabuk. I D'yi ver bir anda. Ver o I D'yi.
Git yatağına yat uyu ya. Bu kadar yatmaya meraklıysan git uyu. Sabahın saat altısında video çekiyorum. yedisi sekizde Türkiye sekiz T R Kıbrıs.
Ya güzel bir şey yapsalar pembe olsun, sıkıntı yok ama tasarım çok kötü.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Oy. Edit çok güzel.
Ananı avradım, ne oluyor lan? Korktuğum altıma sıçtım, ne oldu?
He.
Abi yapma öyle şeyler ama yani bir aleykümselam alırdım senden.
Lan.
Burada biri daha var. Arkamda da var. Tamam.
Seni koyacağım seni.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar.
Adam korna çalıyor bir de ya. Ona güvenmiştim.
Anlayamazsın. Bendeki kalp sende olsa. Ne oluyor ya? Ne oluyor lan? Ne oluyor ya?
Sakat kalayım.
Hoş geldin ya. Yüreğime. Boş ver be. El alem ne
El alem ne derse.
Devamını getireyim.
Bekle bekle. Bekliyordu. Bak bak Sinan.
Ya çiğ teşekkür ederim. Kesene bereket. Benden sana böyle. Love you. Eyvallah abi.
Barış abiyi özledim.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Baran sen botsun.
Bildiğin Burak abi yapmışlar abi. Bu tipe bakar mısın? O değil mi? Aynı o gülüş. Bak aynı cosplay'i yapıyorum şimdi hala. Bekle.
Burada. Memo tarayın. Kanka burada.
Bugün oyun oynarız.
Tekeri aldın mı?
Abi TikTok'umuz yok mu? Yine TikTok'a girip yargı dağıtmayalım mı demiş Dilara. Yapabiliriz aslında ya. Yapalım mı? Yapabiliriz. Şurayı kaçırdım ya. Ya kim?
I'm just kidding for each day I'm
Önüme ne yok edebileceğime kesinlikle inanıyorum. Kendimden şüphem dahi yok. Hani bak hiçbir
Lan oğlum niye vuruyorsun adamı? Niye vuruyorsun şerefsiz? Ana ana anan.
<laughs> Oğlum adamın aslında konuyla ne ilgisi vardı? Bilal mi o konuşan? O konuşan Bilal mi? Adamın aslında konuyla ne ilgisi vardı Allah? Ya inanılmazsınız yemin ederim ya. Benim lan adamı kol, adam bana kolsuz diyor. Adam da diyor ki anan kolsuz anam. Bilal'cim canımsın kardeşim, teşekkür ederim beni savunduğun için ama konuyla biraz annesinin alakası yoktu sanki ya.
Lan oğlum niye vuruyorsun adamı? Niye vuruyorsun şerefsiz? Ana an kolsuz ana.
Pampuçinki. Pampuçinki.
I kill your ass mı? O a tepki yani. I kill your ass ne alaka lan? Senin ne demek biliyorsunuz değil mi? Senin poponu öldürürüm demek. Yani poponu öldüreceğim demek. Ne alaka ya? Poponu öldürürüm demek yani. Niye öyle bir şey diyor ya?
I kill your ass mı? Ass mı? Ben mı canım sıkılsın yoksa Ali aldığıma mı canım sıkılsın? Abi saldım bu adamı. I kill your ass dedi. Onu da bırakacaksın. Bu Poçinki'ye girer zaten. Bu Poçinki direkt kapının önünden alırlar. Ondan yana
He, Totundan vuracağım demek istemiş. Anladım. Ben ama totundan vururum demek istemiş. Anladım, tamam. Evet, vurdu mu? <laughs> Peki vurdu mu?
Ben şimdi alev aldım yapacak ya. Bize girecekmiş gibi. Niye almayalım be?
Yanıyorsun Fuat abi.
As mı?
Hallediyorum kardeşim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şu an sıkıntı. Beş abi. Şarjörü değiştiriyorum.
Başım döndü lan. Muştur inşallah çok güzel söyledi. <laughs> Biliyorum belki de.
Lan ne oynadım burayı ya. Bay Aa, roket buldum. Roket buldum. Neredesin Bulut? Gel bana doğru şurada. Yavaş yavaş koy.
Tamam. Tamam.
Birinin oyun sesi geliyor.
Aa sonra skis.
Koş koş. Sasuke.
Naruto ölme. Naruto. Seni var ya şiş üzerine oturacağım. Seni seni.
Aldın mı kardeşim? Yanıyor. Goodbye, goodbye bro. Ona yanmazsan.
Ya seni ağzına sıçayım. Seni ağzına bir şey atıyoruz burada.
Biz burada, biz burada, biz burada, biz burada, biz burada, biz burada.
Geldiler.
Ya şu yüz efekti çok güzel değil mi ya?
Ya oyun saçmalığına bakar mısın?
Vural abi, Vural abi, Firavun abi, Müktedir, Firavun, Vural abi.
Vural abi.
Oğlum niye bağırıyorsun? Oğlum, oğlum tamam da ni- Kardeşim eyvallah. Eyvallah, Allah razı olsun. Canımsınız. Çok teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler, teşekkürler. Çocuk niye aa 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 diyor? Duyuyor musunuz aa deyişini?
Emir abi dur. Mal Emir abi ne yapıyorsun?
Lan, lan ne oluyor? Lan Bismillahirrahmanirrahim.
Oha.
Bekle bekle. Tamam. Orada mı? Hah. Ne yapıyor lan bombam?
Lan adam burada ya.
Ha kim vuruyor? Ay. Ya ya sen ne biçim insansın ya?
Ya kim vurdu ya?
Ya sen ne biçim insansın ya? Sen ne biçim insansın ya? Baktık ya.
Ya bir değişiklik olsun, bıktık ya.
Gerçek adam bu. Yo bot bot.
Bot mu, dur geliyorum abi. Aa.
Ya yanlışlıkla vurdum Sasuke.
Abi sana
Ne yanlış kalmadı pezenge bak.
Aa beni vurma. Beni vurma vurma vurma. Kanka Yasin Erkan mı? Yasin. E, direkt benim birleşteyi koyaydın kanka. <laughs> Ya valla sorun olmaz yani. Bir şey düşünüyorsan yapabilirsin. Ben atmıyorum hiç tamam mı? Kanka direkt benim birleşteyi yüklenirdin yani.
Abi ben seni vurdum mu?
Bilmem vurdun mu? Ben bilmiyorum, orada çok karambol oldu.
Şurada adam, bomba var mı? Var bombam. Bekle bekle, sakinleş sakinleş. Ye, ye şu bombayı, öl T G artık Allah'ın belası.
Geri geri abim, geri geri, bakma bakma.
Allah'ın belası.
Ses ver Adana zirveden selam, durmak yok mu ipal.
Flare gancık, flare gancık, ölmemem lazım. Alihan ölmemem lazım. Alihan ölmemem lazım. Alihan!
<laughs> Oh! Bak seni var ya buraya dikenin. Neyse ki ben diktim. Küfür etmemeliyim de. Oğlum <laughs> Alihan'ı bak şöyle hayal etsenize.
Ölmemem lazım. Alihan ölmemem lazım. Alihan!
Ne oluyor ya? Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı.
We can't manage work like this. That's why I use.